Merhaba arkadaşlar. Devamını çekemedim, orada bir sıkıntı yaşadım. Şimdi şu elması alalım. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Ben size sadece kutu açılımı yapmak istedim. Şimdi bak. Şöyle oluyor. Maradona sağ, Maradona sol, Maradona sağ, Maradona. Ya bak olmuyor işte. Haniydi? Artık Peleciyim. Bir de Pele değilim bakalım. Pele sağ, Pele sol, Pele iyi, Pele güzel. Neyse Süper Ender çıktı. Bu da güzel bir şey. İşte bok gibi gidiyoruz böyle. Neyse arkadaşlar. Oh. Nice. Draw. Bunda 3 tane karakterim var bak. Bu var, bu var, bu var. Hangisini alayım? Neyse boşver. Arkadaşlar bay bay diyeceğim, dur. Yeni şeyler çıkmış. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.